Nazi Almanyası tarafından Polonya'nın Oswiecim kasabasında kurulan Auschwitz-Birkenau toplama kampının Sovyet birlikleri tarafından kurtarılmasının sekseninci yıl dönümü anlamlı bir törenle anıldı. Kampın hayatta kalan son tanıkları ve birçok ülkenin liderleri, insanlık tarihinin en karanlık sayfalarından birini hatırlamak ve kurbanları onurlandırmak için bir araya geldi. Tören sırasında, toplama kampında tutulan ve kurtulan eski mahkumlar, mavi beyaz çizgili atkılarla kampın ölüm duvarı olarak bilinen alanına yürüdü. Polonya Cumhurbaşkanı Andrzej Duda ve Auschwitz-Birkenau Devlet Müzesi Müdürü Piotr Kiwinski, burada hayatını kaybedenler için mum yakarak saygı duruşunda bulundu. Cumhurbaşkanı Duda, yaptığı konuşmada, bu kampın hafızasının bekçileri olduklarını vurgulayarak, Holocaust sırasında Yahudi halkının yaşadığı acıları unutmanın mümkün olmadığını ifade etti. Etkinliklere yaklaşık elli kamp kurtulanı katılırken, organizasyon yetkilileri, bu yaşlı tanıkların törenin odak noktası olduğunu belirtti. Hayatta kalanların varlığı, geçmişin dehşetini hatırlatırken, onların aktardığı hikayeler gelecek nesiller için güçlü bir mesaj niteliği taşıdı.